Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Kayseri'nin Temmuz ayı ihracatı yüzde on dört virgül altmış bir oranında arttı. Kentürk ekranlarında canlı olarak yayınlanan Günün İçinden programına telefonla bağlanan Kayseri Sanayi Odası Başkanı Mehmet Büyüksimitçi, Kayseri'nin ihracatta Türkiye ortalamasının üzerinde bir büyüme sağladıklarını söyledi.
Geçtiğimiz yılın Temmuz ayına göre e, ise e, yüzde dört nokta on beş bir artışımız var. E, Türkiye'nin ihracatında ise geçtiğimiz Temmuz ayına göre yüzde eksi nokta beş, beş nokta yetmiş birlik bir azalış söz konusu. Ee, burada da aslına bakarsanız e, yine Türkiye ihracatından iyi gittiğimizi görebiliyoruz. yedi aylık olarak da e, Türkiye ihracatı yüzde on üç nokta seksen üç daha geride geçtiğimiz yıla göre, biz yüzde sekiz civarında gerideyiz.
Büyüksimitçi TÜİK verilerine göre bugün yayınlanan Ağustos ayı ihracat rakamlarını da değerlendirdi. Pandemi döneminde sanayide faaliyet gösteren işletmelerde gerekli pandemi tedbirlerinin alındığını belirten Büyüksimitçi, yıl sonunda hedeflenen ihracat rakamlarına ulaşmak istediklerini kaydetti.
Eğer bir kaza bela olmazsa yine e, Avrupa'da özellikle ve diğer ülkelerde e, bir problem çıkmazsa e, pandemi konusunda e, inşallah geçtiğimiz yılın rakamını bir miktar e, geçeceğiz diye düşünüyorum.
Kayseri Valisi Şehmus Günaydın başkanlığında gerçekleştirilen İl Pandemi Kurulu'na katılan Mehmet Büyüksimitçi, vaka sayılarının arttığı Kayseri'de ek tedbirlerin yakın zamanda alınacağını belirtti.
Ülke genelinde de biliyorsunuz tedbirlerin sıkılaştırılması da şu anda konuşuluyor. Ee, özellikle e, yaşlılarımızla ilgili ek tedbirler öncelikli gelebilir. Ee, yani mesela burada bizim e, özellikle özellikle büyüklerimizin dedik ya sağlık öncelikli, ama bir de asıl tecrübeyle dolu bu topluma e, çok büyük bir değer olan, birikim olan yaşlarımızı da korumamız çok önemli.
Kesinlikle.
Bu anlamda e, bir takım tedbirler gelebilir.